Evinde elektrik akımına kapılan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek 3 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Dün akşam hayata veda eden Zeyrek bugün toprağa verilecek. NTV bölge temsilcisi Merih Ak ilk törenin yapılacağı Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bizleri bekliyor. Merih merhaba, seni dinliyoruz.
67 saat yoğun bakımda 67 saat sürdü hayat mücadelesi, ancak Ferdi Zeyrek o mücadeleyi maalesef kazanamadı. Dün 17.05 gibi yaşamını yitirdi. Gerçekten tüm Manisa'nın, tüm CHP'lilerin ve Türkiye'de birçok noktada bu olayın üzüntü yarattığını biliyoruz. Ve bugün Ferdi Zeyrek son yolculuğuna uğurlanacak. İlk tören bizim de bulunduğumuz Manisa Büyükşehir Belediyesi önünde gerçekleştirilecek. Saat 11'de başlayacak ki bir yıl 3 ay görev yaptığı burada son yolculuğuna uğurlanacak Zeyrek. Belediye önündeki gerçekleşecek törenin detaylarına bakarsak ilk önce özgeçmişi okunacak, ardından belediye adına bir konuşma yapılacak. Eğer isterlerse aile adına bir konuşma gerçekleştirilecek ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in burada yapacağı konuşmayla birlikte buradaki tören sona erecek. Törenin ardından naaş Hatuniye Camii'ne götürülecek buradan. Kılınacak öğle namazının ardından naaş törenle 100 metre aşağıdaki Cumhuriyet Meydanı'na getirilecek ve cenaze namazı Cumhuriyet Meydanı'nda kılınacak. Ferdi Zeyrek'in cenazesi daha sonra Şehzadeler ilçesinde bulunan ki aile mezarlığı da orada, Çatal Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedilecek. Bu arada taziyeler içinde Cumhuriyet Meydanı'ndaki Fatih Sergi Salonu'nda bir düzenek oluşturuldu. 3 gün boyunca CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılımıyla bir taziyeler kabul edilecek. O bölgede taziyelerin kabul edileceğini belirtebiliriz. 67 saatlik yoğun bakımda bir yaşam mücadelesinden bahsediyoruz. Elektrik akımına kapılması sonucu ciddi yanıklar oluşmuştu organlarında. Hayata döndürülmeye çalışılıyordu ki son olarak yapılan açıklamada hastane başhekimi Profesör Doktor İsmet Topçu tarafından yapılan açıklamada hayatta kalma mücadelesi veriyor demişti ve bundan yaklaşık 5-6 saat sonra Ferdi Zeyrek yaşamını kaybetti. 1977 yılında doğmuştu. Oldukça aktifti. Uludağ Mimarlık Fakültesinden mezun olduktan sonra Manisa'da Mimarlar Odası'nda görev yaptı.
Politikaya Özgür Özel'le birlikte atıldı. Özgür Özel'in de dediği gibi hem yol arkadaşı, hem çocukluk arkadaşı, hem gençlik arkadaşıydı. Ve bu süreçte de gerçekten Manisa'da 74 yıldır iktidara gelemeyen CHP'yi yerelde iktidara getiren bir isim oldu. Çok sevilen bir isimdi kent geneline baktığımızda ki dün özellikle ölüm haberinin alınmasıyla birlikte binlerce kişi hastaneye akın etti. Bugün de yine çok sayıda vatandaşın, CHP'linin törenlere katılmasını bekliyoruz. Törenlere ilk aldığımız bilgiler doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin hemen hemen bütün belediye başkanları, milletvekilleri de katılacak, hazır bulunacaklar ve son yolculuğuna büyük bir katılımla uğurlanması planlandı ve şu aşamadan itibaren de artık törenlerin başlaması bekleniyor. Evet, toparlayacak olursak 67 saat yoğun bakımda yaşam savaşı veren Ferdi Zeyrek yaşamını yitirdi maalesef. Onun için saat 11'de tören düzenlenecek. Bu törende CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de bir konuşma yapmasını bekliyoruz Murat.